Fx eşittir 9x kare artı 6x artı a, gy eşittir 5b kare artı 2y, f3 eşit 99 ve g5 eşit 55 ise a küp artı 7b işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi f3 99 olduğuna göre fx fonksiyonunda x gördüğümüz yere 3 yazıyoruz. 9 çarpı 3'ün karesi artı 6 çarpı 3 artı a eşittir 99 olacak. 3'ün karesi 9, 9 ile çarparsak 81 artı 18 eşit artı a eşittir 99. 81 18 topladığımızda 99 karşı tarafa atarsak a eşittir buradan 0 olur. Aynı şekilde gy fonksiyonunda y gördüğümüz yere 5 yazarsak 5b kare artı 10 eşittir 55 olacak. Onu karşıya attığımızda 5b kare eşittir 45. B kare her tarafı 5'e böldüğümüzde 9 olur. B de buradan 3 veya B eşit eksi 3 olur. Yukarıda isteneni de getirip yerine yazıyoruz. A artı 3B ifadesinde A yerine 0 yazarsak 0, B yerine 3 yazarsak 0 artı 7 çarpı 3 21. Şıklarda var mı diye bakıyoruz. E şıkkında var. O zaman diyoruz ki doğru cevabımız E şıkkıdır.